Kazım Karabekir Paşa'nın öğütleri. Kazım Karabekir Paşa'dan on yedi Eylül bin dokuz yüz on dokuz günü de kişiye özel bir şifre aldım. Pek içten ve kardeşçe bir dille yazılmış olan bu şifrede bir iki uyarma vardı. Kazım Karabekir Paşa, "Paşam diyor, Sivas'tan gelen bildirimler ve genelgeler kimi zaman Temsilciler Kurulu adına, kimi zaman da doğrudan doğruya sizden geliyor. on Eylül bin dokuz yüz on dokuz günü İstanbul'daki hükümete doğrudan doğruya bildirim yaptığınız ve uyarma yazıları yolladığınız olmuştur. Şuna inanmalısınız ki böyle imzanızla yaptığınız bildirimler sizi en çok saygı ile sevenler arasında bile büyük bir içtenlikle ve düşünce esenliğiyle yeniliyor. Bunun ne denli etkili olacağını ve tepkilere yol açacağını çok iyi bilirsiniz. Bu bakımdan Temsilciler Kurulu ve Kongre kararlarının her zaman imzasız sadece Temsilciler Kurulu diye yayılmasını rica ederim. Tel yazısı şu sözlerle son buluyordu. Yüksek kişiliğinizin herhalde ortada tek başına görülmemesi yurt yararları bakımından gereklidir. Oy birliğiyle bu işte oyları toplanan kişilerin ya da kurulun kimler olduğu daha bugüne değin öğrenilememiştir. Bilginize sunulan iş bu dileklerimin iyi karşılanacağına inanıyorum. Ellerinizden öperim. Belge doksan beş. Kazım Karabekir Paşa'yı gerçekten duraksattığını ve bizi eleştirmeye dek götürdüğünü gördüğünüz noktaları elden geldiğince belirgin olarak yorumlamanın ve açıklamanın gerekli olduğu besbellidir. O günlerdeki duygu ve düşüncelerimden oluşan görüşlerimi bugünün yeni etkilerine kendimi kaptırmaktan çekinerek belirtmek için o gün verdiğim karşılığı olduğu gibi bilginize sunmayı yeğ görüyorum. on dokuz Eylül bin dokuz yüz on dokuz. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Paşa Hazretlerine. K. Sayın kardeşim, derin bir içtenliğe dayandığından kuşku etmediğim kanılarınızı açık ve kardeşçe bir dille bildirmiş olmanız, kardeşlik bağlarımızı pekiştirmiş ve beni yürekten sevindirmiştir. Aklınıza gelen sakıncaları çok iyi anlıyorum. on Eylül günü hükümete doğrudan yazılmış bir bildirim yoktur. Yalnız telgrafhanede bulunduğum bir sırada Dahiliye Nazırı Adil Bey'le makine başında rastgele karşı karşıya geliverdik. Onun Sivas Valisi Reşit Paşa'ya verdiği yersiz karşılıklar üzerine ben de ona karşı büsbütün kişisel olmak üzere bildiğiniz biraz sertçe uyarmalarda bulundum. Bu basbayağı bir konuşma biçiminde olup geçmiştir. Bundan başka gerek hükümete, gerek padişaha, gerekse yabancılara başvurmalarımızda hep kongre kurulu ya da temsilciler kurulu sözleri imza yerine geçmiştir. Yalnız Amerika Senatosu'na yazılan ve sizin de bildiğiniz bir mektuba kongre kararıyla beş kişi imza koymuştur ki bu arada benim de imzam vardır.
İçeride yapılan açık yazışmalara gelince, bunda da Temsilciler Kurulu sözlerini imza yerine kullanmaktaydık. Ancak bunun kimi çevrelerde kötü etki yaptığı ve güvensizliğe yol açtığı görüldü. Gerçekten böyle genel bir deyimin bildirdiği kişiler ve kuvvet gizli kalıyor. Ortada sorumlu kimdir? Kimi yerlerden, özellikle Kastamonu, Ankara, Malatya, Niğde, Canik gibi yerlerden doğrudan doğruya ben makine başına çağrılmaya başlandım. Sanki Temsilciler Kurulu adı altında gizlenen kişilerle aramızda birlik olup olmadığı üzerinde bir duraksama belirtisi sezildi. Trabzon'dan Servet Bey bile Temsilciler Kurulu imzalı genelgeyi kötüye yorarak ve adı geçen kurulun nitelik ve niceliği üzerinde birçok yanlış düşüncelere kapıldıktan sonra beni makine başına çağırdı. Görüştükten sonra bütün bu tartışmaların imzanın Temsilciler Kurulu olarak belirsiz bir kişilik bildirir gibi atılmış olmasından çıktığını söyledi. İşte bu nedenlerden dolayı bu imza işi siz kardeşimin bildirmenizden önce Temsilciler Kurulu'nda görüşülmüştü. Temsilciler Kurulu'nun gizli bir komitenin yürütme kurulu olmayıp hükümetten resmi izin almış, yasalı ve türeye uygun bir derneğin temsilcilerinden meydana gelmiş olması dolayısıyla ilgili yasaya uyularak kararları ve bildirimleri sorumlu bir kişinin imzalaması zorunlu görülmüştür. Temsilciler Kurulu'nun bildirim ve yayımlarını genel ve belirsiz bir ad altında yaparak düşeceği yasa dışı durumdan doğacak sakıncalar bu bildirim ve yayımlara imza atılması üzerine ulusal akıma karşı olanların yapmakta oldukları zararlı propagandalara katabilecekleri zarardan pek çok görüldü ve sonuç olarak bildirim ve yayımlara imza atılması oy birliğiyle karar altına alındı. Bu karar alındığı halde bu kez yaptığımız kardeşçe uyarma üzerine işin bir daha görüşülmesini Temsilciler Kurulu'na önerdim. Daha önce ileri sürülmüş olan gerekçe ve düşüncelerden dolayı yazılan şeylerin Temsilciler Kurulu kararıyla olduğu açıklanmak üzere yazılmasına oy birliğiyle karar verdiler. Kendimle ilgili bulunduğundan bu görüşmelerde tarafsız kalmayı uygun gördüm. İlki olarak bir kişinin imza etmesi kabul edildikten sonra benim yerime başka bir kişinin imza etmesi söz konusu oldu. Bu noktada kurulun ileri sürdüğü sakıncalar şunlardır. Bütün dünya benim bu işin içinde bulunduğumu bilir. Bugün başka bir kişinin imzasıyla bildirimler yapmaya başlanınca ve benim adımın ortadan kalkmasıyla ya aramızda bir bozuşma ve ayrılık olduğu sanılacak ya da herhangi bir kişi imza eylediği halde benim ortaya çıkmaktan çekinir, türeye uymaz bir durumda bulunduğum ve böylelikle yapılan işlerin de türe dışı olduğu sanısına düşülecektir. Bundan başka kamuya inan ve güven verici başka bir arkadaşımız imzasıyla ortaya çıkınca bugün benim için düşünülen sakıncalar o arkadaşımız için de düşünülecektir. O zaman onun da çekilip başka birinin imza atmaya başlaması gibi sonunda bizim için güçsüzlük belirtisi olacak bir sıra gütmek gerekecektir. Bilmem böyle bir tutumu ne kerteye dek uygun bulursunuz.
Gerçekten özellikle işin başlangıcında doğrudan doğruya beni saldırı hedefi olarak görmüşlerdi. Ama gerek içeriden gerek dışarıdan beklenen saldırılar yapılmış, Tanrı'ya şükür hepsi de amacımız yararına sonuçlanmıştır. İstanbul hükümeti ve kötülüğümüzü isteyenler her girişimlerinde bozguna uğramışlardır. Yabancılara gelince Amerikalılar, Fransızlar ve İngilizlerle pek önemli görüşmeler yapılmış ve bunların Sivas'a kadar gelen yetkili memurları bize elverişli olarak karşılıklı iyi ilişkiler kurma yolunu tutmuşlardır. Bizim de katıldığımız ulusal ayaklanmanın bir iki kişinin kışkırtması sonucu olmayıp, bütün anlamıyla ulusal ve kamuya yaygın bir biçim ve nitelikte olduğunu bize de bilgi vererek raporla kendilerinin bağlı bulundukları yerlere bildirmişlerdir. Bir de bu gibi işlerde az çok ön ayak olanlar için yurdumuzda bilinen ahlaksızlık gereği bazı kirli vicdanlı kimselerin yapacakları dedikoduların önüne geçilemez. Bu duygusal durum her ulusta da böyledir. Bu gibi sakıncalara karşı buraca düşünülen tek çare bizim yürekten gelen sarsılmaz bir dayanışma ile kutsal amacımıza yürümekte bir an duraksama göstermemekliğimizdir. Ben kamu yararına ve geniş kapsamlı olan işlerimizde kendi görüşlerime göre değil, bütün değerli arkadaşlarımın candan ve gönülden birliğiyle çalışmayı yeğlediğimi siz kardeşim de kabul edersiniz. Bununla birlikte bu konuda başkaca düşünceleriniz olursa bildirmenizi siz kardeşimden bekler, üstün saygı ve içtenlikle gözlerinizden öperim kardeşim. Mustafa Kemal. Efendiler, İstanbul hükümetiyle yazışmayı kestiğimiz on iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz gününden sonra Ferit Paşa hükümetinin düştüğü güne değin değişik zamanlarda padişaha, yabancı devlet temsilcilerine, İstanbul Belediyesi'ne ve bütün basına çeşitli andırı ve bildiriler yazıldı. Belge doksan yedi.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur.
Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.